Selam güzel insanlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Halil arkadaşlar. Bugün yine sandık açacağız. Sandık açacağız arkadaşlar. Özel teklif mi? Özel teklif. Yine mi? Yine mi özel teklif ya? Haydi. Ücretsiz sandıklardan başlıyoruz. Bir tane taç sandığı var. Ondan sonra birkaç tane burada. Tamam anladık. Anladık. Tamam anladık ya. Bu ne? Dev sandık. Almayacağım lan bunu. Alayım mı? Alayım mı lan? Allah'ım ya Rabbim alayım ya. Ben bir hemen geliyorum, bunu da alacağım. Allah'ım kahretsin ya. Oyun bilmeyene koyun. Aldım arkadaşlar. Aldım, aldım, aldım. Altın 816. Vay. Fena değilmiş bak, bu güzel. Destansı kart. Balon çıktı. Çok istediğim balon. İyi ki almışım ya. İyi ki almışım. Balon çıktı. Bu balonu istiyordum ya. Kahretsin bu balonu. Durmadan beni balonlu adamlar yeniyordu. Aldık, aldık işte, çıktı. Başka ne? Ender kart. Alev topu. Alev topu çıktı. Top çıktı. Sıradan kart. Oh oh oh. Bunun da levelini arttırırız. 121 artı. Woo. Güzel çıktı. Balon çıktı var ya, yeter bana ya. O balon için yeter zaten. Ondan sonracıma girelim arkadaşlar. Hoppa. Girelim buradan. Ücretsiz sandıktan başlayalım. Yok, şuradan başlayacağım. Şuradan başlayacağım bu sefer. Bu daha bitmedi. Bu bayağı bir sürüyor da. Açalım, açalım, açalım. Haydi. Altın, 30 altın. Okey. 30 altın. Oklar var. Oklar, okları kullanıyoruz zaten. Evet. İskeletler 3. seviyeden 4. seviye çıkma şansımız var. Tamam, okey. Ondan sonra açalım şuradan. Altın kaynak kartı 25 altın yine. Barbarları daha 4. seviyedeler. Bombacı da 4. seviye. Çok kullandığım bombacı arkadaşlar şimdilik. Şu an onu çok kullanıyorum. Ücretsiz sandıklardan devam edelim. Bakalım ne gelecek. Kaynak kartı 46 altın. Bombacı, bombacı, bombacı. Bomba, bomba, bom, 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 bom. İskeletler gelmiş. Yine iskeletler. 3. seviye. Onları da yükseltme şansımız var arkadaşlar. İskeletleri daha hiç kullanmadım. Bir maç yapalım arkadaşlar. Bununla şöyle girelim. Şunları güçlendirelim. Başka ne vardı? Bunun yerini değiştireceğim arkadaşlar. Bunun yerine kimi? Bunu da kullanmadım ya. Bunu da kullanmadım. Balonları kullanacağım arkadaşlar. Balonu kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Balonu kullanacağım. Bir şey olalım. Ondan sonra diğer kartları da aç. Diğer kartlar FIFA'dan alışmışım. Ondan sonra girelim arkadaşlar. Diğer sandıkları açalım. Bir maç yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu maç balonla nasıl geçecek. Çok merak ettiğim bir maç. Çünkü o balonu bayağı bir kullanmak istedim. Bakalım iyi kullanabileceğiz. Rakip de 4 level. Bakalım bizim gibi düşük. O da barbarları gönderdi.
Koyalım. Sen de şöyle git. Seni de şöyle alalım. Şöyle bir şey, bir taktik uyguladık. Bakalım tutacak mı arkadaşlar? Bizim dev gitti yine maşallah, yapıyor yapacağını. Biz de o ara burada yavaştan şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Devi oraya koymayacağım. Devi şuraya koyacağım. Diğer devi şöyle koyacağım. Biraz defansa önem verelim biraz. Almasınlar buraya. Tamam, güzel. Okey. Oraya aldık. Süper. Süper. Şimdilik iyi gidiyor arkadaşlar. Şimdilik iyi gidiyor. Şimdilik çok iyi gidiyoruz. Şöyle yapalım bir kez daha. Gayet iyi, başarılı gidiyoruz şu an. Gayet gayet başarılı. Şimdi buradan da Pekka'nın arkasından Prens'i yollayacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Prens'i yolladıktan sonra bas gaza oğlum, bas. Vur kır. Vur kır. Vur kır. Vur kır. Ohay, olmadı. Allah. Olmadı, olmadı, olmadı. Olmadı, olmadı. İndiremedim. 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 O da öldü. Tamam, güzel. Bunları da hayır, böyle yapmayacağız. Okeydir. Biz şuradan devam edelim diyeceğim de 60 saniye kalmış. Ya biz defansı kuralım. Oradan zaten gelemeyecekler. Arkasına bir bombacı. Ondan sonra arkasına bir de cadıyı patlattık mı onları çatır çutur alırız arkadaşlar. Şuradan da çaktırmadan soldan prensi yollarsak. Arkadan ne yapıyorsun sen prens? Ne yapıyorsun oğlum prens, ne yapıyorsun? Şu okçuları atalım şöyle. Bunları temizleyelim şöyle güzelce. Ondan sonra şuraya da koyalım. Defansı kurmamız lazım çünkü. Şöyle Pekka'yı da koyalım. Şuraya da bombacı. Ondan sonra güzel taktik. Çok güzel taktik. Şuraya da prensi koyalım abi. Saldıralım, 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 saldırım, saldıralım, saldır. Konuşamadım ya. Konuşamadım ya. Şöyle koy şuraya. Şöyle bir şey yapalım. Aldık abi. Çok güzel. Maçı aldık. Güzel. Balonu hiç kullanmadım. Güzel bir tane daha açıldı. Bir tane sandık, ücretsiz sandık açalım. Ondan sonra bir maç daha yapalım sonra.
47 altın. İskeletler. Vay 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 vay. İskeletler ha. Ender kart, silahşör. Silahşör de çok işimi yarıyor arkadaşlar. Girelim bir maç daha yapalım. Şu balonu kullanmak istiyorum. Balonu ne zaman kullanacağımı tam çözemedim. İlk defa aldım çünkü. Dilara benim yeğenim olmasın. Benim yeğenim olmasın bu. Sen benim yeğenim misin kız? Dilara bu saatte ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bu saatte? Bu saatte ne yapıyorsun? Sen koyuyorsan ben koymayayım. Ah, ne yapacaksın şimdi? Balon. Bombacı. Bombacı çabuk. Arkasına bombacıyı koyalım abi. Çok güzel. Çok güzel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Patladın mı? Patladın mı? Patladın mı? Patladın mı? Bu sefer de silahşörü koyalım. Gelmesin, yaklaşmasın. İstemiyorum. İstemiyorum seni. Yaklaşma bana. Yaklaşma. Bana yaklaşma. Önüne de koysaydık. Ah be. Az bir şey geç kaldı. Okçular, okçular, ok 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 at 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 at, hadi be. Tam var ya son anda patlattı ya. Balonu koyalım şöyle. O sen koyuyorsan biz de koyarız oğlum. Sende de var, bende de var. Sende de var, bende de var. Ne oldu? Ne oldu? Patladın mı? Senin var ya, dur bir saniye. Patladı mı? Patladı. Evet patladı abi. Şimdi gel bakayım sen şöyle. Sen gel şöyle bakayım. Sen de mi öyle geliyorsun? Tamam. Sen de gel. Bombacı abi. Bombacı, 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 bombacı. Hemen al, hemen al, hemen al, hemen al. Hemen al. Patlat kafasında. Patlat, patlat. Güzel. Devi alalım. Dev, dev, dev. Süper. Şimdi buradan da şöyle bir şey. Hop, bir de suyundan. Tamam, okey, sorun değil. Sorun değil. Sorun değil. Sorun değil, sen biteceksin zaten. Sen biteceksin zaten. Sen biteceksin zaten. Seni alacağız oğlum. Seni alacağız. Seni alacağız derken patlayacağız abi. Patlayacağız. Patlayacağız. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Balon abi. Balonu hadi balonu defans yap bakayım hadi balona karşı. Göreyim seni hadi. Hadi göreyim seni. Hadi göreyim seni. Ne oldu? Patladın mı lan? Ne oldu? Patladın mı? Gel bir de şuraya koru. Hadi şuraya koru. Şimdi de kalk buraya koru sen. Şimdi de kalk sen burayı koru.
Evet, gel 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 oklar. Hop, bir de suyundan. Koy yavaştan suyundan. Koy suyundan koy. Şimdi biz saldırıyoruz oğlum. Hep sen mi saldıracaksın? Hep sen mi saldıracaksın oğlum? Onları mı koydun? Al sana balon abi. Al sana balon. Al sana balon. Bombacı nerede? Bunu koyalım. Bombacı, hadi gel bombacı. Oklar, oklar, oklar da olabilir. Oklar da olabilir. Oklar da olabilir. Oklar da olabilir derken ah, hepsini alamadık. Kahretsin ya, kötü vurdum. Kötü attım vallahi kötü. Mini Pekka'ya defansı kuralım. Ama biz de atağımızı yapalım. Atağımızı yapalım abi. Şöyle. Şimdi balonla oraya doğru gideceğiz. Sen onu şey yapası kadar ben seni alırım koçum. İşte bu. Oh be, hatalar yaptık. Hatalar yaptık. Farkındayım arkadaşlar. Ama çok güzel Dilara'yı yendim. Çok güzel yendim abi. Çok güzel yendim. Çok bazı yerlerde doğruları yaptım. Bazı yerlerde yanlışları yaptım. Neyse, geçelim diğer sandık açılımına. Bir tane daha geldi. 4. arena. Vay. Şu sandığı açalım. Bakalım ne çıkacak. Altın kaynak kartı 107. Okey, güzel. Minyonları fazla kullanmıyorum arkadaşlar. Daha sanki zamanı gelmedi. Daha ama ileride kullanabileceğimi düşünüyorum. Barbarlar, oklar. Oklar güzel. Güzel. 4. seviye yükselteceğiz. Roket, ender kart. Vay. İkinci seviye. 3. seviye kadar yükseltebiliriz. Bir de şimdi girelim arkadaşlar. Taç sandığını açalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ondan sonra girip de güçlendireceğiz arkadaşlar kartları. 314 altın. 2 taş. Minyon sürüsü. Minyon sürüsü. O çok güzel. Çok güzel. Çok istiyordum bunu. Minyon sürüsü abi. Nihayet ya. Oklar, o okları bayağı bir güçlendireceğiz arkadaşlar. Yükseltme mevcut, evet. Bombacı mevcut. Oo, onları hemen yükseltiyoruz arkadaşlar. Bomba kulesini de yükseltme şeyimiz çıktı. Tamamdır arkadaşlar. Bunlar çıktı. Abi bunlar çok güzel. Bir saniye hemen onlara bakacağım. Benim düşündüğüm şey mi? Bilgi alayım. 6 hızlı uçan saldırgan 6 kişilik sürü 3 kişi söz düşmez diyor. Oo süper abi, süper. Süper. Bir de şeyler geldi. Bunları güçlendirelim abi. Bombacıyı kesin hemen güçlendiriyoruz. 19 artı can. O baya güzel, baya güzel. Can saniye başına hasar 8, alan hasarı da 16. Çok güzel oldu işte bu. Bir de okları 5. seviye yükseltelim arkadaşlar. Ne veriyormuş? Alan hasarı 6 artı 15. Taç kulesine hasar artı 6. Güzel. Güzel. Gayet güzel.
Seviye atlandı. 5. seviye atladık. Ay lan, var mı lan yan bakan? Evet. Var mı lan? 5. seviye yükselttik arkadaşlar. Şimdi girelim şöyle. Şunun da seviyesini yükseltelim. Fazla kullanmadım daha bunu ama kullanma şansım olacak arkadaşlar. Emin olun yani kullanacağız bunları. Barbar bunu daha kullanmadım bak. Barbar kulübesini hiç daha elimi sürmedim. Bunu da kullanacağız. Bunları da diğer videolarda kullanırken göstereceğim size arkadaşlar. Çok çok yani kullanmadığım kartlar var. Biliyorum, farkındayım. Siz de görüyorsunuz, canlı yayınlarda da görüyorsunuz. Bakalım şeyi nasıl olacak abi. Can 46, 10 hasar, okey, fazla şey değil ama kullandığım bir şey değil ama güzel yine. İskeletleri yükseltelim bir. 3 hızlı bir iskeletleri bile kullanmadım arkadaşlar. O kadar çok kullanmadığım kartlar var ki, askerler var ki anlatamam yani. Bunu kullandım. Bunu geçenlerde kullandım. Geçenlerde biraz önce kullandım. Değiştirdim yerini. Can güzel, okey, fena değil. Bunu da yükseltelim diyeceğim. Yükseltelim. Aha. Bizim alev topu arkadaşlar. Alev topunu da yükseltelim. Bu da seviye 3 oldu. Maşallah. Wow, daha da var, daha da var. Şunları önce bir yükseltelim. Bizim baya bir aslında altınımız var. Goblin kulübesi 3. seviyeye yükselttik. Alev topunu da yükseltelim arkadaşlar. 400 altın var zaten. Baya baya güçlendi alev topu. Vay, alan hasarı 432. Vay anasını. Artı 39. Artı 39 yani. Ondan sonra girelim bakalım şuradan. Abi topu var ya 6. seviyeye getirdik ya. 6. seviyeye getirdik. Bu vurdu mu var ya bitirir adamı. Çok güzel abi. Bu da gelmişti geçenlerde. Şundan bilgi almak istiyorum aslında bir. Hasar 20, 0.3 saniye vuruş hızı. Baya hızlı vuruyor. Zaten rakipler kullanıyordu baya. İkinci karta ihtiyacım var diyor. Baya bir kullanmadığım kartlar var arkadaşlar. Ama şimdilik bunu kullanıyorum. Yani balonu kullanır mıyım bilmiyorum ama son maçta balon sayesinde kazandım biliyorsunuz. Sona doğru, oyun sonuna doğru baya bir işimi görüyor yani.
Hasarda 600 yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Baya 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 gelecek. Şey de alacağım arkadaşlar. Gem falan da alacağım bu oyun için. Bir sürü videolar görebileceksiniz. Yani neredeyse her gün ya da her iki günde bir böyle bir video gelecek. O yüzden bu oyunu seviyorsanız kesinlikle abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın ve yoruma da yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorum kısmında sizin seviyenizi, sizin destelerinizi, bana önerdiğiniz desteleri yazarsanız çok sevinirim. Oyunu iyi kötü çözdüm ama çok hata yapıyorum. Bazen nereye koyacağım, nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Yavaş yavaş çözüyorum. Bir hafta oldu oynayalı. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hayvan gibi, hayvan gibi desteler kuracağım. Çok azimliyim. Çok azimliyim, biliyorsunuz beni. Azimliyim lan ben. Halilo Dünya şampiyonu. Ben bu oyunu oynayacağım arkadaşlar. Sonuna kadar çok hoşuma gitti. Bayağı bir oturup da oynuyorum zaten. O yüzden abone olursanız sevinirim. Neyse arkadaşlar, öptüm sizi. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.